Kaptanımız dalmaya hazırlanıyor.
Daha şunu yıkattır.
Yıkattır be. Allah kahretsin.
Hadi yıkattır.
Göte bak.
Hürkan tam yedi kere aramışsın beni ha.
Al yıkattırdım.
Ya ıslatma bizi be. Ya yapma. Yapma dedikçe ısıntı.
Ne diyorsun ya?
Abi bu ağzına nasıl girecek? Ben onu tahmin edemiyorum. Kaç.
Hürkan. Bu tamam demek. <laughs> Tamam mı?
Bu doğru. Bu. Bu doğru. Ama
Aşkım iyi çek tamam.
eee oha ben şu
Ayağını çek.
Dur şurada kalsın. Abi dur. Bir fırlatacağım orada bir kaptan.
kaça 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 kaça.
Var mı dayı bir şey?
Hürkan sen dalıncaya kadar biz kaçacağız ha.
Aa, balık balık gösterin bakayım.
Ben çok şey.
Kuşlar devrede. İki. Kuşlar devrede sinemalarda.
Tamam tamam.
İyi çek, iyi çek. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Dur bir dakika dur.
Allah. Allah kahretsin.
Sarı Sarı.
Nasıl? Nasıl?
Hiçbir şey fark etmedi ki. He? Dayı! Burası kapkaranlık.
Gel gel geri çık. Aşkım gel geri gel.
Allah'a emanet. Dayı! Dayı! Burası kapkaranlık.
Dur ya.
Yola çıkıyoruz.
Gidiyor muyuz?
Kaptanımız.